Çığ felaketinde 41 kişinin hayatını kaybettiği Van'da AFAD yeni bir çalışma başlattı. Eğitimlerle 200 korucudan çığ timi oluşturuldu. Böylece olası bir çığ felaketinde profesyonel ekip varana kadar eğitimli korucular müdahale edebilecek.
Küreklerle, çığ sondalarıyla pratik yaptılar. Kar kalınlığının katmanlarını öğrendiler. Vanlı korucular çığ timi oldu.
Olası bir durumda nasıl müdahale edilir, ne yapılması gerekiyor? Bunları öğrenmeye çalışıyoruz.
Van'da en son geçtiğimiz yıl meydana gelen çığ felaketinde 41 kişi hayatını kaybetti. Dağlarda sık sık meydana gelen çığ olaylarına karşı kentte yeni bir önlem alındı. AFAD İl Müdürlüğü'nün başlattığı çalışmayla köylerdeki korucular eğitime alındı. Eğitimlerde koruculara çığ riski, çığla mücadele, arama kurtarmada dikkat edilecek konular, ilk müdahale, çığ bölgesinin kontrolü ve ekipmanların doğru kullanımı eğitimleri verildi. Amaç il merkezinden profesyonel ekip bölgeye varana kadar eğitimli korucuların olaya ilk müdahaleleri yapması.
Van merkezden Bahçesaray yaklaşık karayoluyla 4-4,5 saat sürüyor. Çığa maruz kalmış bir vatandaşın ortalama hayatta kalma süresi 25 dakika. Bu eğitimdeki temel amaç bizim o 25 dakikada olaya müdahale edebilecek ekipler oluşturmak. Yani ben 4,5 saatte olay yerine varana kadar bu arkadaşlar o 25 dakikalık süre içinde belki de bir cana dokunacaklar.
4 günlük eğitimin sonunda 200 korucu yapılacak tatbikatın ardından katılım belgesi alacak. Böylece ekip çığ olaylarında aktif olarak arama kurtarmada görev yapacak.